Evlilik iki kişinin birbirine olan büyük sevgisi ve bağıyla kuruluyor. Bu evlilikler sadece o bireyleri değil, yaşadığı ülkeyi hatta dünyayı etkileyebiliyor. Kimi ülkelerde kadın erkek oranı eşitsizliği yaşanması, kimi ülkelerde evliliğe çok sıcak bakılmaması evlilik oranlarını düşürüyor. Bugün evlilikle alakalı enteresan adetleri olan ülkelerden bahsedeceğiz. Rusya. Kadın nüfusunun en fazla olduğu ülkelerin başında gelen Rusya'da erkeklerin sürekli olarak içki içmesi cinselliği bitirmektedir. Boşanma oranlarının gittikçe arttığı Rusya'da devlet bu konuda çeşitli destekler vermektedirler. Singapur. Dünyanın en zengin ülkeleri arasında yer alan Singapur'da evlilik destekleri oldukça fazladır. Kadınların artan bekarlık oranlarını istemeyen devlet bu yüzden çeşitli teşvikler vermektedir. Aynı zamanda ileride oluşacak nüfus yetersizliğinden kurtulmak için evli çiftlere üç çocuk yapılması için çeşitli destekler sunulmakta ve kadınlara doğum paraları verilmektedir. Moğolistan. Kadın nüfusunun fazla olduğu Moğolistan'da zayıf kadınlar halk tarafından beğenilmemekte ve evlenmekte zorluk çekmektedirler. Devlet bu yüzden evlenmekte zorluk çeken zayıf kadınlarla evlenecek olan erkeklere destek vermektedir. Hatta kimi bölgelerde erkeklere başlık parası bile verilmektedir. Avustralya. Büyük kentlerinde beş kadına bir erkeğin düştüğü Avustralya'da kadınlar yabancı erkeklerin ülkelerine gelmelerini istemektedirler. Kimi zaman taşraya gidip evlenen kadınlar çoğu zaman da kendilerine göre evlenecek erkek bulmakta zorluk çekmektedirler. Tarihin en az erkek nüfuslu ülkesi diyebileceğimiz Avustralya'da tanışmak için yurt dışından gelen erkeklere de tatiller hediye edilmektedir. İtalya. Bu ülkede doğum oranlarının azlığı kadar evlilik oranları da oldukça azdır. Devlet yönetiminin çeşitli çalışmalarına rağmen erkekler bu ülkede kalıcı evliliğe karşıdır. Genel olarak normal karşılanan bu durumun bazı bölgelerde tepkilere neden olduğu ve evlenebilecek erkeklere çeşitli para destekleri sunulduğu bilinmektedir. Genel olarak normal karşılanan bu durumun bazı bölgelerde tepkilere neden olduğu ve evlenecek erkeklere çeşitli para destekleri sunulduğu bilinmektedir. Ermenistan. Geçmişte yaşanan savaşlardan dolayı erkek nüfusunun az, kadın nüfusunun fazla olduğu Ermenistan'da devlet bekar kadınların boş kalmaması için çeşitli çalışmalar yürütmektedir. Bir erkeğin birden fazla kadınla evlenmesi doğal olan Ermenistan'da aynı zamanda birçok iş yükü de kadınların yönetimindedir. Erkek nüfusu azalmaya devam ederse Ermenistan'da birçok sorunun ortaya çıkması da gayet olası görünüyor.
Tayland. Tayland'da ise durum çok daha farklı. Burada trans erkeklerin fazla olması nedeniyle bazı kadınlar evlenmekte büyük zorluk çekmektedirler. İstediği gibi erkek bulamayan bazı Taylandlı kadınlar çareyi farklı ülkelerdeki erkeklerde aramaktadırlar. İzlanda. Güzellikleriyle ünlü olan kadınların ülkesi olan İzlanda'da yetersiz erkek nüfusu sebebiyle evlilik oranları çok düşüktür. İzlanda'da var olan bu sorunun çözümünü ülkede yaşayan göçmenlerde bulan hükümet, İzlandalı kadınlarla evlenmeleri durumunda erkeklere beş bin dolar vereceğini duyurmuştur. Bu haberin yayılması üzerine ise ülkeye birçok göçmen erkek gelmek isteyince hükümet bu haberi yalanlamıştır. Ayrıca bu ülkede doğan çocukların büyük bir çoğunluğunun anne ve babaları da evlenmemiş durumdadır. Japonya. Japonya'da erkeklerin evliliği saçma bulması nedeniyle evlilik oranları oldukça düşüktür ve erkeklerin bu düşüncesinden dolayı da kadınlar da bekar kalmakta, çeşitli sitelerden kendilerine kiralık erkek bulmaktadırlar. Aynı zamanda çalışma oranlarının da fazla olduğu bu ülkede evliliklerin az olması birçok sıkıntılı durumu da beraberinde getirmektedir. Bu sıkıntılı durumlardan bir tanesi olan doğum oranlarının azlığı nedeniyle Japonya hükümeti evli çiftler için çeşitli vergi teşvikleri de vermektedir. Birleşik Arap Emirlikleri. Bu ülkenin evlilik oranının düşük olduğuna oldukça şaşırabilirsiniz. Fakat şeriatın var olan kurallarından dolayı pek çok kadın talibini beklemekte ve bu durum evlilik oranlarının düşmesine sebep olmaktadır. Devlet evlenmeyen ve yaşları ilerleyen kadın sayısının artması nedeniyle erkeklere kırk bin T L'lik bir destek vermektedir. Birden fazla kadınla evlenebilen erkekler var olan bu destekle masrafsız şekilde evlenebilmektedirler. Letonya. Rusya ve Beyaz Rusya'nın komşusu olan Letonya'nın nüfusu bir virgül doksan altı milyon kişi ve kadın nüfusunun oranı ise yüzde elli dörttür. Letonya'da kadın nüfusunun fazla olmasının sebebi ise kadınların Sovyetler döneminden sonra kapitalizme erkeklere kıyasla daha iyi uyum sağlamaları olarak gösterilmektedir. Fakat Letonya ile ilgili en ilginç şey ülkede erkeklerin doğum oranının kadınlardan daha yüksek olmasıdır. Ancak erkeklerin ortalama ömrünün kadınlara kıyasla daha kısa olması yetişkin kadın oranının erkeklerden yüzde sekiz daha fazla olmasına yol açmaktadır. Peki sizler bu enteresan adetleri olan ülkeler hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.